Herkese merhaba, bu hafta A101'de hangi indirimli ürünler olduğuna hep birlikte bakalım. Tadım Dakota Ayçekirdeği çeşitleri 32 lira 90 kuruş yerine sadece 27 lira 50 kuruş. Lipton Yellow Label siyah çay 264 lira yerine sadece 179 lira. Bal küpü Doğuş küp şeker 48 lira yerine sadece 43 lira. Çokça domates salçası 38 lira yerine 34 lira. Elseve şampuan çeşitleri 132 lira 90 kuruş yerine sadece 89 lira 90 kuruş. Elseve saç güzelleştirici krem 229 lira yerine sadece 114 lira 50 kuruş. Garnier yüz temizleme jeli 90 lira yerine 74 lira. Bebelac çocuk devam sütü çeşitleri 270 lira yerine sadece 185 lira. Copier Bond fotokopi kağıdı 500 yaprak 109 lira 95 kuruş yerine 99 lira 95 kuruş. Vernel yumuşatıcı 125 lira yerine sadece 90 lira. Cif banyo mutfak sprey temizleyici 89 lira 75 kuruş yerine 69 lira 75 kuruş. Biref Power Active Closet Blok 2'li 109 lira yerine sadece 60 lira. Porçöz Pas kireç çözücü 59 lira 95 kuruş yerine 39 lira 50 kuruş. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri 220 lira yerine 170 lira. Sütaş tam yağlı beyaz peynir 145 lira yerine 125 lira. Milk'ten krem peynir 67 lira yerine 62 lira. Ahir tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 149 lira yerine 129 lira. Piliç dilimli sucuk 67 lira 50 kuruş yerine 57 lira 50 kuruş. Piliç şinitzel 89 lira 50 kuruş yerine 74 lira 50 kuruş. Namet hindi füme 40 lira 50 kuruş yerine 33 lira 50 kuruş. Pınar Lezzet Keyfi hindi füme 55 lira yerine 45 lira. Birşah 1 litre süt 29 lira 75 kuruş yerine 26 lira 75 kuruş. Birşah tam kıvamında homojenize yoğurt 66 lira yerine 57 lira. Nimet lavaş 12'li 43 lira 50 kuruş yerine 38 lira 50 kuruş. Nestle Nesyuk kakaolu tahıl gevreği 180 lira yerine sadece 90 lira. Nescafe kahve çeşitleri 20'li 129 lira 50 kuruş yerine sadece 79 lira 50 kuruş. Papia Biocare 3 katlı tuvalet kağıdı 12'li 179 lira 50 kuruş yerine 89 lira 50 kuruş. İthal muz 89 lira yerine 72 lira 50 kuruş. Portakal 34 lira 75 kuruş yerine 24 lira 45 kuruş. Charleston biber paketi 34 lira 50 kuruş yerine 28 lira 75 kuruş. Soğan 19 lira 90 kuruş yerine 17 lira 75 kuruş. Kombinet dana kuşbaşı 199 lira yerine 179 lira. Beşler dana kuşbaşı 205 lira yerine 184 lira. Beşler dana ızgara köfte 179 lira yerine 155 lira. Beypazarı maden suyu ve Sarıkız maden suyu tekli alımda 7 lira, altılısı 37 lira 50 kuruş, 20'li ise 120 lira. Birşah ayran tekli alımda 7, 20'li alımda ise 130 lira.
Birşah Milkino süt tekli alımda 10 lira 75 kuruş, altılısı 61 lira 50 kuruş, 27'lisi ise 249 lira 75 kuruş. Kafe kahve çeşitleri tekli alımda 4 lira 25 kuruş, 20'li alımda ise 85 lira yerine 75 lira. Birşah küçük süt tekli alımda 9 lira 75 kuruş, altılısı 55 lira 50 kuruş, 27'lisi ise 222 lira 75 kuruş. Doy meyveli içecek tekli alımda 8, altılı alımda 40 ve 12'li alımda ise 75 liraya. Bu hafta A101'de her hafta indirimlerden haberdar olmak için kanalımızı takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın.